Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim çektiğim ilk sesli video olacak ve genelde çizim hakkında konuşacağız. Ben normalde küçüklüğümden beri resmi çok seven bir insan değilim. Hatta öyle ki e, normal bir ço- yani çocukların boyadığı e, normal boyama kitaplarındaki resimleri bile boyamayı sevmezdim. E, bu merak nereden başladı diyecek olursanız e, bir iki defa çocuklarım için ufak ufak çizdim. E, ondan sonra tabii ki de devamı geldi. Hoşuma gitmeye başladı. Boyama yapmaya başladım. İlk kalemim buydu. Bu şekilde ufak ufak çizimler yapmaya başladım. Ha de, diyecek olursanız e, bunlar profesyonel çizimler mi? Hayır, tabii ki de değil. E, basit çizimler. Yani yapabildiğim, e, internetten gördüğüm, hoşuma giden ya da e, kafamda belirlediğim bazı çizimlerdi. İkinci bir şekilde bana e, eşlik eden kalem sonrasında şu oldu. İki uçlu, bir ucu ince, bir ucu kalın olan bir kalem. Bu şekilde gördüğünüz bütün kalemleri sırasıyla e, resim için almaya başladım. Hoşuma gitmeye başladı. Şu şekilde. Bu videomu çekmenin amacı ise şuydu. E, resme gitgide merakım arttı ve en sonunda dayanamayıp sipariş verdim ve bu siparişimi sizinle paylaşmak istedim. Hep birlikte siparişime bakalım ve ben de gerçekten çok meraklıyım. Şu an açıp birlikte bakacağız. Evet, zarar görmesin diye patlatma sarılmış zaten. Evet arkadaşlar, şu şekilde fırça aldım. Genelde fırça hakkında zaten çok bir bilgim yok. Denemek için almıştım. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi akrilik boyalar sipariş verdim.
Şöyle birlikte bakalım. Birkaç rengi şöyle. Evet arkadaşlar, bunlar pastel tonlar. Şu şekilde görüyorsunuz zaten. Bunlar da daha canlı tonlar. Canlı renk. Bu zaten üzerinde yazıyor. Canlı renkler seti diye. Burada da pastel set diye yazıyor. Bu şekilde. Bunun dışında tuval almıştım. Ama maalesef bu kadar küçük olabileceğini tahmin etmedim. Ondan dolayı geri göndermeyi düşünüyorum. Şu şekilde. İleriki zamanlarda tuval aldığım zaman akrilik boya çizimlerine birlikte başlayacağız inşallah. Bu videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın.